İzleyelim. Ben Deniz Etçi Fikret, mahallenin kasabı. Boş yere ağartmadık bu döşteki kılları. Geçen bir video gördüm, başrolde eski çırak. Öptü vurdu tuzladı, buta attı bir şaplak. Nasıl da dövmüş o eti, sıkıştırmış buketi. Karanfilli olunca değişti mi lezzeti? Saç sakal kısa paça, ustasının kopyası. Keşke herkesin olsa Fikret gibi ustası. Ben o bisepsli kolları, tuz döken parmakları, aldığın o like'ları. Hırs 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 çok hırs yaptı. Süt dananın gerdanı, Adana'nın şırdanı, bedavadan kürdanı. Üç kuruşa satamadı. Ne versek pahalı diyorsunuz zaten. Düzgün reklam yapamadı. Yahu oraya koca dana gibi tabela yaptırdık ya.
E Instagram'da patlamadı.
Yalnız bir şey söyleyeyim. Veresiye defterindeki borçlarınız hala duruyor.
Bu konuyu kapatmalı. Fiko bize bir anlat, tuz nasıl atılmalı? Cümle alem bir duysun, et nasıl yapılmalı?
Küçük parmak kalkmalı, açık kavis yapmalı, iç açılar toplamı yüz sekseni bulmalı. Döş dalak billur paça, hepsi benim canlarım. Ben etin tazesini dövmeden de anlarım. Biraz maşaş yapmalı, inceden yağlamalı. Müşteriye giderken ardından ağlamalı.
Bu alemin kralı Fikret abi olmalı.